Sizlerle birlikte Mert'le bir video çekeceğiz. Şimdi emoji atacağım çünkü başladı video. Evet. Evet arkadaşlar. Mert önce yayınlamayı hatırlatalım. Aa.
I'm shoulder to the holder.
Evet arkadaşlar, şimdi yazdık ve bende Fengi var. I F oyunu ve B S Pro'suna abone olun. Mert'in yeni kanalına da abone olun. Fengi. Arkadaşlar yarın gelin geliyor Çarkıfelek serisinin ikinci, yani bilmem kaçıncı bölümü, sanırım sekizinciydi. Yoksa dokuzuncu muydu ya? Arkadaşlar <laughs> unuttum. Bir bakıyorum bir ara. Neyse. Şimdi Mert yayınlamaya gitti. Tamam arkadaşlar, biz de bir tek hesaplaşmada Fengi Show yapalım değil mi arkadaşlar? Tek hesaplaşma Fengi Show. Şimdi Mert kupa kasalım. Arkadaşlar bir de Mustafa bir sürü yapmış yani Kemal yedi yüz elli üç kulüpteki yani. Hmm, başkan yardımcılarından geçiyor yani. Wow. Evet arkadaşlar, Fengi Show yapak biraz değil mi? Şimdi uzaktan bir tık yok ettiğinde ne var Kim? Yok etti. Şimdi arkadaşlar şuraya tuzak kuracağım. Yüklenmemek için şurada duracağım. Evet şimdi arkadaşlar tam şimdi ateş etsin, ateş etsin yani. Hadi. Arkadaşlar beni blokluyorlar. Lan yeter lan. Neredesiniz? Oho görmüş de. Beni ondan gelmiyormuş arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir inci bir.
It's time for some action!
Hı. Bak. Bir şey de mi yazamıyorum, bir şey. Ya. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar.
YouTube'da alt ortaya tıklayıp videoya tıkla. Başla bir şey yaz. Yazıyorsan. Evet arkadaşlar. Bu, bu, bu videonun başlığı Mert'e YouTube öğrettim oldu. Hadi. Dur bir az. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videonun da Mert'in video atmayı öğrettim. Onda video çekti. Bak şimdi dedim ki dairenin içinde artı işareti olan yer, yerlerde YouTube'da dedim yani. Bir şey yaz YouTube. Başla bir şey yaz sonra ki tıkla, çocuklara özel değil, tıkla yayınla. Bu kadar basit ya. Öğrettim resmen. Bak şimdi bakıyoruz. Ver. Arkadaşlar görev yapacaktım biraz size. Görev de yaptırmadılar ya. Çift hesaplaşmada bir maç kazanacağım. Arkadaşlar mega kutu ya. Sonunda, sonunda arkadaşlar öğrettik. Alkışlıyoruz. Mert'e alkışlıyoruz. Sonunda anladı. İki saat önce aradı anladı arkadaşlar. Neyse.
Bilmiyor yapacağım. Bunu anlar artık. Neyse ben maça gideceğim artık ya. Arkadaşlar ıı, isterseniz Yeniler Kulübü'ne girebilirsiniz. Son bir yer var. Ama önce ıı, evet. Eee, belki şunu düşünmeliyiz ha. Evet. Başka mı? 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 Yine güzel. Evet. Arkadaşlar diğer hesabı arıyorum ben. Sonunda. Evet arkadaşlar ve, ve şimdi görev yapacağız. Evet. Evet. Arkadaşlar sonunda yeni anladı. on dakika oldu ya. on beş dakika. Evet arkadaşlar on bir dakika geçti. Tamam tamam benim kanala zaten video gelmiyor kaç gündür. Tamam. Yeter bana. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet, evet, evet. Evet. Et, etme yazdım resmen. Yaz, yanlış yazdım. Evet. Evet, senin yüzünden yazmayı unuttum artık. <sighs> Olmaz, olmaz, olmaz. Arkadaşlar ne kane kaç kaç gün önce Tamam. Heh. Neyse arkadaşlar, şimdi bir maç var gireyim mi? <gasps> Yeter. Bize sekiz hesaplar.
Free refills on Foot Punch.
Gerçekten yani. Ben şimdi ya. Gel lan. Evet arkadaşlar. Az önce ne yaşandı? Neyse arkadaşlar, sadece iki tur oynayabiliyorduk ya. Bugünkü birinci video, bir sonraki video. Abi de arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ay sonra B S Pro'suna abone olun ne olur. Ne olursun abone olun ya. Üzülüyoruz. Siz burada bizimle eğlence çıkın.
We shall meet again, my
En azından şov yapmış sayılırsın değil mi arkadaşlar? Şov yapmış sayılırsın.
All right, you'll get a kick out of this.
On beş, on beş abone olursanız şu an iki abone olun. Abone olun. Evet arkadaşlar, bulmak biraz zor olabilir iki abone. Arkadaşlar lütfen izliyorsunuz. İzliyorsunuz. Hiçbir kanala abone olmuyorsunuz. Yoksa ben YouTube'u bırakırım. Abone ol ya, yani biraz sonra on abone olmazsak YouTube'u bırakıyorum. Evet. Mert'i de tam olarak iki ay sonra iki abone, on abone yaparsanız, yapmazsanız yine YouTube'u bırakıyorum. Hadi. YouTube bırakmamı istiyor musunuz? Arkadaşlar ya abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlar bir abone olmuyorsunuz. Allah A Y S oyunun bir videosunda yedi bin yedi bin iz görüntülenme var. yetmiş dört abonesi var. Gitti yazın gitti. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz. Abone olun ve bay bay.